Bugün önce Kur'an-ı Kerim dersimizi yaptık. Dün yapamamıştık ondan dolayı. Şimdi de Allah nasip ederse mızraklı ilmihali yapacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealena mine't-talibîn ve lil ilmi mine'r-râgibîn. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin illezî erselehu rahmeten lil âlemîn ve ala âlihi ve ashabihi ecma'in. Evet. Ve dahi Hazreti Adem aleyhisselam zürriyetindenim. Oradan itibaren dün kim okumuştu en son?
Nerede
Ve dahi Hazreti Adem aleyhisselam zürriyetindenim. Ee, Hazreti Adem aleyhisselam zürriyetindenim ve ahir zaman peygamberi Muhammed aleyhisselatü vesselam dininden ve ümmetindenim elhamdülillah. Oradan itibaren
Sonraki sayfa.
yirmi yedi.
oradan itibaren okuyacaktık ve dahi namaz namaza dört şey ile girilir denilen yere kadar. Yine okuyalım ya, şeyimiz bozulmasın adetimiz. En son Fatih sen mi okudun, Rüstem sen mi okudun ikinizden?
Ben okumam.
O zaman buyur.
İtikatta mezhebim ehl-i sünnet ve cemaat.
Hı. Hı.
Ehl-i sünnet ve cemaat demenin manası Resulullah'ın eshabı ve cemaati.
Evet. Ehl-i sünnet ve cemaat demenin manası Resulullah'ın ashabı ve cemaati nasıl inanıyorsa ben de öyle inanıyorum demek diyor.
Amelde mezhepte
Ama devam.
Devam devam.
Amelde mezhebim İmam-ı Azam Ebu Hanife.
Hanife.
Ben İmam-ı Azam'ı imam edindim ve onun mu oluyor?
Hı. Hı hı. A'nın diye okunuyor. Bizdeki onun demek yani.
Onun ve onun kitabul Kitabullah'tan Kitabullah'tan dedi.
Kitabullah'tan, Allah'ın kitabı.
Onun ümmet ümmetiyiz elhamdülillah.
Ümmetiyiz. Elhamdülillah. Şimdi dün burayı okuduk. Okuduktan sonra yani okurken de burayla ilgili gerekli izah ve açıklamaları yaptık. Hani onun için tekrar oraya girmeyeceğiz. Hani bu bölümü yani dünkü dersi ama dünkü derste olmayan arkadaşlar mutlaka dinlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü ehli sünnet üzerine ve itikatla alakalı bazı meseleler üzerine orada konuşma oldu. Ee, şeyde YouTube'da da var şu an bu ders. Oradan dinlerseniz faydalı olur inşallah. Şimdi bugünkü yerimiz ve dahi namaza dört şey ile girilir. Yani girilir. Neyi kastediyor dört şeyle girilirden? Farz ile, vacip ile, sünnet ile, müstehap ile. Yani <clears throat> bu dört hükümden e, her biriyle de ilişkilidir namaza giriş yaparken e, yaptıklarımız diyelim. Birincisi, namazda ellerin kulaklarında kaldırmak sünnet. Namaza giriş yaparken elleri kulaklar hizasına kaldırmak sünnet. Bu, bu şekilde de kaldırmak aynıdır. Bu şekilde kaldırmak, yani ellerin kulakların hizasına kalkmasını söylüyor. Ellerin kulakların hizasına kalkması sünnet. Eli ayasını kıbleye teveccüh ittirmek sünnet. Yani bazen böyle de görüyoruz. Mesela böyle de yapabiliyorlar. Hatta şöyle yapanları bile görüyoruz belki. Hani ama e, sünnet olan el ayası, yani avuç içinin de kıbleye müteveccih. Yani kıble istikametine göre e, kıble istikametine doğru çevrilmesi sünnet olan budur. Er kişi baş parmağı kulağı yumuşağına degirmek ve hatun kişi omuzuna beraber kaldırmak müstehaptır. Yani eli buraya kadar kaldırdın, ha şu kulak yumuşağına böyle değdirdin. Bunu da çok abartıyoruz. Yani böyle bir böyle bir tekbir şekli yok arkadaşlar. Bak biliyorsunuz ama bak böyle yapan insan çok fazla. Yani bu bir abartıdır. Buna gerek yok. Böyle bir şey yok. Yani bak eli kulak hizasına kadar kaldırmaktır sünnet olan. Şu hani e, hizalamak amaçlı herhalde o. Yani hizayı amaçlamak amaçlı olabilir. Kulak yumuşağına böyle değmek.
Ne amaçlıyor?
Değmek bak değmek müstehaptır. Tamam ama bu müstehap değil. Ya bu şekilde yani abartmaya gerek yok yani. Kulağı böyle öne arkaya itecek. Şuraya şöyle değdi değmedi yani şu. Şu şaka, şu kadar. Elleri içeri doğru bakması değil. Ha böyle de yapsa bir adam Allahu Ekber dese biz namazın olmadı demeyiz. Ama usulünü burada söylüyor. Biz de onu aktarmaya çalışıyoruz. El ayası kıbleye doğru bakacak şekilde ve kulaklar hizasına kaldırmak. Ha buraya da değdirmek müstehap. Yani tavsiye edilmiş. Yani hoş görünmüş, iyi görünmüş anlamında. Hani bazen böyle yapanı görüyoruz. Tuhaf geliyor bize. Hani çocukluktan beri bu kulağın yumuşağına böyle saplamak parmağı yani namazın olmazsa olmazıymış gibi anlatıldığından dolayı tuhaf geliyor bize o. Ya bu ilave ekstra bir şeydir yani. Hizalamak amaçlı olabilir veya belki bir yerde bir rivayet olabilir onunla alakalı ama asıl şey kabul edilen ellerin kulaklar hizasına, hatta aynı hanımlarda olduğu gibi omuz hizasına kaldırılması gerektiğini e, rivayet edip kabul eden de var. Ama biz dün söyledik ya, Hanefi müçtehitlerinin e, tercih ettiği fetvaları, tercih ettiği görüşleri burada anlatıyor. Onun için onu söylüyoruz. Ellerin kulaklar hizasına kaldırılması. İlla kulak yumuşağına değdireceksen baş parmağını bak degirmek, değdirmek diyor yani. Şu temas etti, ha tamam doğru yerde ellerim. Yani elim böyle mi böyle mi? Ha şuna değdiğine de tam doğru yerde, doğru hizadayım yani.
Anlamında olabilir o. Hatunlar da biliyorlar onlar zaten. Omuz hizasına kadar kaldırmaları yeterli ellerini. O da müstehap dedi. Allahu Ekber demek farz. O zaman bunu doğru söylemek lazım işte. Düzgün söylemek lazım. Dikkat etmek lazım. Allahu Ekber. Ya ümmidir bir insan. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyordur, cahildir. Yani Allah'ın lütfundan, rahmetinden affını ve kabulünü ümit ederiz. Sanki biz düzgün okuyoruz da bizim de başka tarafta yırtığımız, söküğümüz var. Hepimiz Allah'ın lütuf ve affına muhtacız. Ama kulun da gücü yetiyorsa, imkanı varsa doğrusunu da yapmaya gayret etmesi lazım. Yani bu namazın girişi, namazın şifresi, bu şifreyi girdiğin zaman namaz başlıyor. Yani şifreyi de doğru gireyim diye uğraşmak lazım. E, değişik telaffuzlar duyabiliyoruz bazen ama düzelteceğiz işte. Biraz dikkat etsek, bilenlerin okuyuşuna kulak kabartalım. Kendimiz düzgün söylemeye dikkat edelim. Değişik sesler çıkartmamaya uğraşalım inşallah. Allahu Ekber demek farz. Bu namaza gireceğimiz şeylerde ne söyledi? E, elleri kulağının hizasına kaldırmak sünnet. Elin ayası kıbleye doğru teveccüh ettirmek sünnet. Baş parmağı kulak yumuşağına değdirmek müstehap. E, Allahu Ekber demek farzdır. Tekbir aldıktan sonra, yani tekbir lafzını söyledikten sonra el bağlamak sünnet. Peki nasıl bağlamak? Sağ elin sol elinin üzerine komak sünnet. El bağlamak dedi ama el bağlamak nasıl bağlayacağız? Yani ne demek el bağlamak? O sağ eli sol elin üzerine koymak. Tamam, böyle mi koyacağım sağ elimi sol elimin üzerine? Nasıl olacak o iş? Er kişi ellerin göbeğinden aşağı komak ve hatun kişi göksüne komak sünnet. Göbeğinden aşağıda sağ elin sol elin üzerine koymak. Sünnet olan bu. Göbek çukurundan aşağıda diye anlamayın bunu ya. Yani göbeğin aşağı tarafına koymak. Göbeğin çukurundan aşağı indirmeye kalkıştığın zaman yani hele bir de benim gibi göbekliyse adam biraz tuhaf oluyor.
Ama hocam bazı
Şöyle bir şey oluyor yani. Sen bir yapar mısın? Ayağa kalk bize.
hocam bazıları böyle yapıyor. Yapanlar da
Göbeğin deliğini bul önce.
Biz Hanefi mezhebine göre anlatıyoruz.
Nerede? <laughs> Nerede bir bul?
Böyle mi yapayım? Ben nasıl?
<laughs> Göbeğin deliğini bul.
Tamam.
Nerede?
Rahatsın değil mi?
Ben de burada.
Ha, rahat bir duruşta. Ama bu böyle Rüstem gibi ince adamsa tamam. Ama benim gibi geniş, mesela Fatih gibi geniş adamsa ha bak ne oluyor? Ha, zorlamaya gerek yok. O neyi söylüyor?
Benim kollar da biraz uzun değil mi?
Yani eli buraya mı koyacağım? Eli buraya mı koyacağım? Aşağıda mı? Yani diyor ki şu Şu göbek dediğimiz bölüm var ya, göbek çukuru demiyor bak. Şu göbek dediğimiz alan var ya, bunun üst tarafında mı el? Çünkü bu da tartışılmış. Yani o kadar detaylı incelemişler. Bunun üst tarafında mı? Evet, böyle konacak diyenler de var. Ama dediğimiz gibi Hanefi fukahası demiş ki hayır, üst tarafında değil, göbeğin alt tarafında. Yani aşağı doğru bırak ama rahat bir duruş olacak. Yani zorlamalı bir duruş olmayacak bu. Rahat. Nasıl rahatsın böyle. Sol elin altta, sağ elini de onun üstüne koydum. Şu şekilde koymak sünnet. Bileğini pekçe kavramak müstehap dedi. Ve dahi namazda imam olsun, muktedi olsun. İsterse yalnız olsun. Subhaneke okumak sünnet. İmamsın, okuyacaksın. İmama uyansın, okuyacaksın. Tek başına kılıyorsun, okuyacaksın. Sünnet olarak ama. Yani namazın farzlarında zaten Subhaneke okumak geçmedi değil mi? Bak hükmünü söylüyor peşinden bize zaten. Namaz kılan herkesin Allahu Ekber deyip ellerini bağladıktan sonra Subhaneke Allahümme ve bihamdik duasını okuması sünnettir. Eğer imam yahut yalnız ise eûzü okumak sünnet. İmam olan kişi içinde, bak muktediyi demedi bu sefer. Yani imama uyan okumayacak. Subhaneke'yi okudu, susacak. Biz imam olduğumuz için bazen imamın arkasında durunca unutup biz Fatiha'yı da okuduğumuz oluyor. Vazifeden dolayı alışkanlık, o anda da gaflet ediyoruz. Yani hep imamete geçip de okuduğumuzdan sürekli bazen imamın arkasında durduğumuzda da yanlışlıkla okuyabiliyoruz. Da farkına varırsak duruyoruz. Ama e, cemaat bunu bilecek. İmama uyan kişi Subhaneke'yi bitirdim başka bir şey okumayacak. Tamam. Ha ama yalnızsa, ha, yalnız olan kişi tamamını okuyacak ya. Ha, orada Subhaneke'den sonra E'ûzü'yü söylemek, istiazede bulunmak sünnet. Subhaneke sünnet, istiaze yani E'ûzü billahi mineşşeytanirracim. Buraya kadar. İstiaze burasıdır. Onu okumak da sünnet. Besmele okumak, besmele okumak da sünnet. Şimdi besmele, Eûzü'nün peşinden sonra zaten besmeleyi okuyorsun da tek başına ikinci rekata kalktın, Eûzü okunuyor mu artık? Okunmuyor. Orada sadece besmele çekmek. Ama besmele çekmek de nedir? Sünnettir. Ama benden küçüklerin abisi olarak, büyüklerin de kardeşi olarak tavsiyem. Namazda Fatiha'yı besmelesiz okumayın.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye okuyalım mutlaka. Ha, hükmü e, Fatiha suresinden değildir. Hanefi müçtehitlerinin görüşü, büyük çoğunluğunun görüşü, belki ihtilaf vardır. Besmele Fatiha'dan değildir. Aynen diğer surelerde olduğu gibi her surenin başında ayrı ayrı nazil olmuştur. Fatiha suresi Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlar. Hanefi fukahasının içtihadına göre, tespitine göre böyledir. Ama e, az da olsa ihtilaf olduğundan, en azından diğer müçtehitlerin bu hususta farklı içtihadı olduğundan dolayı ya bir zarar, karımız olur, zararımız olmaz. Neticede sünnet de az bir şey değil. Fatiha okuyacaksanız namazdan besmelesiz okumayın. Başka yerde de yani Fatiha veya bir sure okurken zaten alışkınız. Bismillahirrahmanirrahim veya ilk okuyacaksak Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip okuyoruz zaten. Ama namazlarda da Fatihaları besmele ile okumayı alışkanlık edin. Yani namazda e, secdeden kalkın Allahu Ekber, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim yapmayın. Ben yapana bir şey demiyorum. Yani yapana yanlış yaptı, namazı olmadı demiyorum. Biz burada birlikte arkadaşlar oturduk, e, ders işliyoruz. Ha, burada hoca sıfatında bulunan bir kardeşimiz olarak acizane size tavsiyem Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ha, ama biz besmeleyi cehri yani açıktan okuduğumuz namazlarda gizli okuruz. Yani sessiz okuruz. Mesela diyelim imametteyim şimdi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Niye besmeleyi gizli okudum? Çünkü Fatiha'dan bir ayet değil. Fatiha'dan bir ayet olsaydı İmam Şafii Hazretleri'nin içtihadı öyle. Şafii olan kardeşlerimiz Şafii imam, imamete geçse nasıl okuyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye gidiyor. Biz onu Kur'an-ı Kerim'e ilk başladığımız Fatiha suresini okuduğumuz derste bununla alakalı konuşmuştuk. Belki hatırlarsınız. Besmele okumak sünnet. Fatiha-i Şerife okumak vacip. Yine Hanefi fukahasının indinde onların tespitine göre ameli farz demektir. İtikadi farz değil. Hani vacibi öyle tarif etmişler. Yani vacip yapılmasa da olur demek değil. Vacip hüküm noktasında e, farzla denktir hemen hemen. Sadece nedir? Ya farz dediğimiz hükümler inkarı tehlikelidir insan. Yok öyle bir farz dese. Bir insan dese ki beş vakit namaz farz değil dese. Ne olur?
Kafir.
Kafir olur. Ama namazda Fatiha okumak farz değil dese Ondan kafir olmaz. Yani farzla vacibin arasında bu ve buna benzer farklar var. Ama amel noktasında, yani onu yerine getirme noktasında çok ciddi bir fark yok. Yani e, terk edildiği takdirde, e, özürsüz, mazeretsiz olarak terk edildiği takdirde namazın iadesi tavsiye edilir. En azından sehiv secdesi yapılması söylenilir. Tamam mı? Yani Fatiha-i Şerif'i okumayı basit görmüyor. Hani farz demedi, vacip dedi. Evet, vacip dedi ama vacip de yani e, olmasa da olur anlamında bir şey değil. Farza yakın kuvvette bir emirdir. Bu şekilde tespit edilmiş. E, bir sure koşmak, ifade öyle. Bir sure koşmak vacip. Yani Fatiha'nın peşinden bir sure de eklemek, bir sureyle devam etmek yine vaciptir. on dördüncü madde, ezana ne kadar var bu arada? Benim telefon orada olduğu için göremiyorum.
Beş dakika var.
Efendim?
Beş dakika.
beş dakika, tamam. on dördüncü madde, üç ayet yahut üç ayet kadar bir uzun ayet okumak farz. Şimdi bunu, bu Fatiha-i Şerife'yi okumak, bir sure koşmaktan sonra söylüyor ya, biz bunu Fatiha'dan sonraki sureyi söylüyor zannediyoruz. Hayır. Şimdi namazın içindeki farzları sayarken, yani namazın rükünlerini sayarken ne diyorduk?
Yaprak.
Kıyam,
Kıraat.
Biraz.
kıraat. Ha, o kıraatın farz miktarıdır bu en altta söylediği. Fatiha'dan sonra okunacak sureyi söylemiyor. Bak, Fatiha vacip dedi. Farzı söylemedi ama kıraat farz. Ha, o farz olan kıraat Fatiha ile yerine geliyor. Fazla fazla yerine geliyor zaten. Ama farz olan asgari miktar nedir? Yani namazın sahih geçerli olması için okunması gereken en az miktar nedir? Üç ayet yahut üç ayet kadar bir uzun ayet okumak gerekir. O farz olan kıraatin yerine gelmiş olması için. Ama sen Fatiha'yı okuduysan zaten namazın kıraat bölümünü tamamladın demektir. Yani farz olan kıraat zaten tamamlandı demektir. Tamam mı? Ha, peşinden okuyacağın zamm-ı sure vacibi ikmal etmek için, yerine getirmek içindir. Tabi bu detayları verecek, detaylardan bahsedecek, konuşacak. Biz de dilimiz döndüğünce anlatmaya gayret edeceğiz. Lakin e, asıl olanları unutmayın. Yani saydık ya, hadesten taharet, necasetten taharet, setrül avret, istikbali kıble, vakit, niyet, sonra iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sucud, kade-i ahire.
Kıyam, kıraat,
Asıl rükünler bunlardır. Bunlar olmadan namaz olmaz. Ama şu vaciptir, sünnettir, müstehaptır dedikleri namazın kazancını, yan gelirlerini arttırır. Kalitesini diyebiliriz arttırır ama e, olmadıkları takdirde namaz iptal olmaz.
Ama o on iki tane farz saydık ya, onlar mazeretsiz olarak olmadığı takdirde namaz olmaz. Onun için farzı, sünneti, müstehabı birbirine karıştırmadan, yani şunu kafaya taktığın kadar Allahu Ekber demeyi kafaya taksaydın mesela, bu nedir ya? Söyledik değil mi az evvel hükmünü? Ama adam bunun üzerine o kadar duruyor ki elini nasıl tutacağını, parmağını nasıl koyacağını o kadar anlatıyor. Lan bunu yapmasa ne olur bir adam? Elini böyle kaldırsa ne olur, böyle kaldırsa ne olur? Namaza Allahu Ekber deyince girdi mi girmedi mi?
Girdi. Girdi.
Ha, sen namaz olmaz denileni öğrenmeye gayret et ya. Nedir orada? Allahu Ekber. Bunu doğru söylemeye gayret et. Bak öbürünü de anlatıyoruz. Bu gereksiz, bunu yapmana gerek yok demiyorum. Ama ya müstehapla farzı karıştırma. Esas olan farzdır. Farzı ihmal edersen, farzı terk edersen namazı iptal edersin, orucu iptal edersin, abdesti, guslü zedelersin. Onun için müstehap olana müstehap kadar önem ver. Sünnet olana sünnet kadar önem ver. Vacip olana vacip kadar, farz olana da farz kadar. Hepsi önemli ama kademe kademe önemli. Birinci derecede önemli olan farzlardır. Müstehapla farzı aynı seviyeye koyar. Hatta müstehap dediğini farzdan daha çok üzerine düşersen, adam eli bağlamayı o kadar inceliyor ki elini az aşağı indir, az yukarı kaldır, göbeğinin altına getir, baş parmağınla serçe parmağını bağla, üç parmağını şuraya koy, dikkatli dur, düzgün ol. Lan askerlik yaptırıyor sanki ya. Fatiha'yı bir oku, vicdansız de ona. Elhamdü, elhamdülillahi rabbil alem. Kafasını gözünü kıra kıra Fatiha okur sana. Ya sen şu üç parmağı şuraya koymasan da namaz olur arkadaş. Elin böyle de olsa namazın olur. Sen Fatiha'yı bir düzgün oku. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani olsa da namaz olur, olmasa da namaz olurlara o kadar yoğunlaşmışız ki namaz kılan da kılmayan da. Adam namaz kılmıyor. Namaz kılmıyor biliyorum. Ama biz orada namaz kılıyoruz mesela gençliğimizde. Önüne bak, sen ayaktayken secde edeceğin yere bak, ayağın şöyle dursun. Sen Allah kabul etsin namaz kılıyorsun ama namazda şöyle oturuyorum. Çocuksun sana ne lan diyemiyorsun ya. Sen onu da kılmıyorsun ya diyemiyorsun. Ha anlattıkları da yani namazda secde yerine bakmadın ne olur? Namazda secde yerine bakmadın da şöyle az ileriye baktın. Ne olur? Namazın neresine zarar verir?
Bir kişi ezan okusun. Ha bak, o önemsiz bir şeydir anlamında söylemiyorum. Ama farz, vacip, sünnet, müstehap diye kademe kademe bilmek, kademe kademe yerine getirmek lazım. Müstehap olan bir şeyi tutup farzın önüne koymamak lazım. Farzmış gibi bir meseleyi baskı yaparak insanların zihnine yerleştirip namazın farzını o kadar bilmiyor adam. Setrül avret geçen sen söylemiştin değil mi mesela? Adam elini böyle bağlamayı öğrenmiş. Çünkü böyle modulluya modulluya üç parmak burada olacak, serçe parmakla bu bunu bağlayacak, şöyle duracağım diye talim yaptırmışlar adama. Ama adam zavallı, garibim, genç, onu hiç anlatmamışlar ki. Bilmiyor. Rüküye gittiği zaman çatal açılıyor gözüküyor arkadaki adama. Setrül avret o farz. Bak bu farz değil. Yani elini böyle koymasa bir insan, böyle koysa, böyle koysa namazı yine olur. Ama rüküye, secdeye gittiği zaman affedersiniz ardı açılıyorsa belden aşağısı sıkıntı. Bak farzın değerini farza göre ayarla. Bak müstehaplar da önemsiz, gereksiz, yapmasanız da olur. O anlamda demiyorum. Ama müstehabı da müstehap kadar üzerine düş. Önce farzlar iyice bellenecek, iyice öğrenilecek, onun önemi kavranacak. Ondan sonra sünnetleri koyacağız üzerine. Değer olarak, kıymet olarak, özür dilerim, vacipleri. Vaciplerden sonra sünnetleri, sünnetlerden sonra müstehapları. Yerlerini değiştirdiğimiz an dengeyi bozarız. Allah muhafaza eylesin. Sürçülisan eylediysek affola. Lillahi Teala Fatiha.